Çok yürüdüm ama ne buldum, sevecek derken aşktan oldum. Yolları şaşırdım, en sonunda ben de kayboldum. Hep inandım ama yanıldım, çiçeğindim el diline söz oldum. Mum gibi eridim, en sonunda ben de kayboldum. Mum gibi eridim, en sonunda ben de kayboldum. Beni artık arasan da çok zor bulursun. Sana artık tek sözüm var, şansın bol olsun. Ayrılığım seni yakmadı mı? Yüzün kızarmış, canın acımadı mı? Ayrılık ilacın olmadı mı? Son sözü söyledim koymadı mı? Ayrılığım seni yakmadı mı? Yüzün kızarmış, canın acımadı mı? Ayrılık ilacın olmadı mı? Son sözü söyledim koymadı mı? Çok yürüdüm ama ne buldum, sevecek derken aşktan oldum. Yolları şaşırdım, en sonunda ben de kayboldum. Hep inandım ama yanıldım, çiçeğindim el diline söz oldum. Mum gibi eridim, en sonunda ben de kayboldum. Mum gibi eridim, en sonunda ben de kayboldum. Beni artık arasan da çok zor bulursun. Sana artık tek sözüm var, şansın bol olsun. Ayrılığım seni yakmadı mı? Yüzün kızarmış, canın acımadı mı? Ayrılık ilacın olmadı Mı? Son sözü söyledim koymadı mı? Ayrılığım seni yakmadı mı? Yüzün kızarmış canın acımadı mı? Ayrılık ilacım olmadı mı? Son sözü söyledim koymadı mı?
Sizin de şansınız bol olsun. Şarkıda ne güzel bir söz var değil mi? Şansın bol olsun. İnşallah efendim tüm sevgili izleyicilerim, bizi izleyen yurt dışı ve yurt içinde herkesin şansı bol olur. Hayırlı uğurlu evlilikler olur programımızda. Ekranların, ekranların en sarışın ama en akıllı programına tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili konuklarım, iyi misiniz? Mutlu musunuz? Nasıl gidiyor hayat? Hayat her şekilde yaşanmaya değer değil mi? İyi ki nefes alıyoruz, iyi ki sağlıklıyız. Şükürler olsun ama bu arada bakıyorum adaylarım o kadar çok ki hepsi şöyle şu tarafa doğru, siz sevgili seyircilerime doğru işle, oturmaya başlamışlar. Her tarafımız aday dolmuş, ne mutlu bana, inşallah talipler de o denli bol olur. Efendim şimdi ben yayın bilgilerimizi vermek istiyorum size. Bizi aramanız için sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan beş çift sıfır altmış bir nolu telefondan ve de frekans olarak T V Bu kırk sekiz, Dijitürk altmış üç, Desmart doksan iki, Teledünya yüz on iki, Kanal ve TürkSat iki A frekanslarından bizi izleyebilirsiniz. Özellikle sanal alemden form doldurmanız için w w w nokta t v m nokta com nokta t r slash seni seçtim adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz Pervin Vatansever ve Egemen Töreli.
Hoş bulduk.
Nasılsın Pervin?
Çok iyiyim. Harika bir hava var dışarıda. Bugün zaten kötü olmaya imkan yok. Çok iyiyim.
Tam sonbahar havasındayız değil mi? Kış gibi değil.
Ama çok güzel. Bugün gerçekten çok güzel. Siz nasılsınız?
Ben çok iyiyim gördüğün gibi.
Öyle görünüyorsunuz.
Uçuyormuş gibiyim. Bugün kanatlandım.
Güzel.
Peki Egemen sen nasılsın? Ay yine Egemen'e sana ne oldu Egemen?
Her zamanki gibi.
Bir böyle adam adam giyinmeye başladın sen.
Niye?
Kafana saksı falan mı düştü?
Ee,
Ne oldu?
içimden öyle geldi. Bilemiyorum. Ee, şey, e, bana bir şey olmadı. Üzerime ağırlık mı çöktü acaba bilemiyorum ama harikayız, süperiz, bir numarayız her zamanki gibi.
Bilmem. Şahane.
Çünkü Çünkü gelen tweetler, gelen mesajlar her zaman bunu bize gösteriyor.
Bugün ne var?
İkincisi ay tutulması vardı dün. İkizlerin aksinde gerçekleşen ay tutulması akşam hepimizi uykusuz bıraktı. Biraz gergin olduk. Biraz içimizde tarifsiz huzursuzluklar var. Akşam saat dört on beşten sonra aslında şu an olmak üzere dört on beşten sonra neşeli bir hale bürüneceğiz. İçimizdeki o sıkıntı gidecek. Kapılarımızı açıyoruz. Daha hareketli oluyoruz. Ay tutulmasının aslında bize katkıları var, olumsuzlukları yok. Kafamızdaki negatif enerjiyi atıyoruz. Pozitif düşünüyoruz. Çünkü yenilenme dönemindeyiz. Harikayız, süperiz ve güzelliklere doğru ileri gidiyoruz.
Güzel. Ben de iple şimdi saat dört on beşi çekeceğim iple. Öyle söyledi kendisi.
Son on dakika.
Ama efendim diyorum ki bugün başka bizde neler var bir bakalım mı? Göz atalım hadi hep beraber.
Yakışıklılığıyla Seni Seçtim'in ilgi çeken adayları arasında olan Levent Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Levent Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
Kolay değil, kolay olmaz o kadar kolay değil. Olursa bu bir olay ki.
Seni Seçtim'in aşksız prensi Coşkun Bey sabırla mutlu yuva kuracağı günü bekliyordu.
Olursa bu bir olay.
Gelen adayları karşısında oldukça heyecanlanan ve adeta donup kalan Coşkun Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Coşkun Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra. Ümit Bey Asiye Hanım'ı ekranda görmüş ve soluğu Seni Seçtim stüdyosunda almıştı.
Hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk Asiye Hanım.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben e, Sefaköy'de oturuyorum. Burada yakındayım.
Bir süre konuştuktan sonra anlaşabileceğine inanan çift sohbet odasına gitme kararı aldı. Asiye Hanım ve Ümit Bey arasında neler yaşandı? Asiye Hanım Ümit Bey'e ne cevap verecek? Çiftin heyecanla beklenen karar anları az sonra.
Aşk yaşıyorsa
yirmi beş yaşındaki Neslihan Hanım kalbinin sahibini bulmak için Seni Seçtim'e katılmıştı.
mahkum ettiremez kimse beni aşktan sebep.
Mantık evliliği yapmak istediğini söyleyen ve mutlu bir yuvanın hayalini kuran Neslihan Hanım'ın bakalım bugün gelen talibi kim? Neslihan Hanım gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Programımızda taliplerini aramaya kısa bir süre ara veren ancak mutlu yuvasını kuracağı günü sabırla bekleyen Zühre Hanım'ın bakalım bugün gelen talibi kim? Zühre Hanım gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra.
İsmail Bey dün Aysel Hanım'a talip olmuş ve gayet kendinden emin bir tavırla Aysel Hanım'ın kendisine şans vermesi için onu ikna etmişti.
Son günlerde de pek iyi uyuyamadım.
Birbirini daha yakından tanıma kararı alan çiftin arasında neler yaşandı? Aysel Hanım İsmail Bey'le yola devam edecek mi? İsmail Bey ve Aysel Hanım'ın merakla beklenen karar anları az sonra.
Sevgili seyircilerim, sizleri sürekli sürekli tanıtımla boğmayayım diye aralarda adaylarımı tanıtacağım. Önce Neslihan'la başlayayım. Neslihan, biraz önce de veterini gördük. Nasılsın? İyisin. Hadi buraya gel çünkü Neslihan'ın talibi var. Bir alkış rica ediyorum Neslihan'a. Neslihan bak dün geldin, bugün talip gelmiş. Yerine otur, bir veterine bakalım hadi hep beraber.
Seni Seçtim'in yeni adaylarından güzeller güzeli Neslihan Hanım dün programımıza katılarak evlenmek istediğini söylemişti. yirmi beş yaşında olan, ailesiyle yaşayan ve stand hostesliği yapan Neslihan Hanım, mantık evliliği yapmak istiyorum, karşı taraf benden daha üstün olmalı demişti.
Ben yirmi beş yaşındayım, lise mezunuyum.
Hı hı. Hı hı.
Burada İstanbul'da ailemle beraber yaşıyorum. Hani ben Oğlak Burcu'yum, siz daha iyi bilirsiniz. Ben birazcık da mantıkçıyım. Ee, ve hani şöyle birazcık da mantık evliliği yapmak istiyorum.
Nasıl bir eş istiyorsun sorusuna yirmi beş otuz beş yaş arası iyi bir mesleği olan, evi ve arabası olan birini istiyorum diye yanıt veren Neslihan Hanım'ın en büyük takıntılarından biri de boy uzunluğuydu.
Ee, ben yirmi beş otuz beş yaşları arasında bir hani evi, arabası olan, aynı zamanda e, bir mesleği olan bir eş arıyorum.
Kendisi gibi uzun boylu taliplerini beklediğini söyleyen Neslihan Hanım, bakalım gönlünün prensini Seni Seçtim'de bulabilecek mi?
Şimdi paravanımızı kapatalım. Bakalım kim gelecek? Bu kadar mı geliyor paravanımız? Peki biraz daha iç kısmı alırız o zaman. Efendim alkışlarınız Aykut Bey için geliyor.
Şu gelen atlı mıdır yavrum sorun Bağdat'ı mıdır? Yavrum sorun Bağdatlı mıdır? Her gelen yari sorar yavrum sorun Bağdatlı mıdır? Yavrum sorun Bağdatlı mıdır? Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum.
Hoş geldin Aykut.
Merhaba.
Nasılsın çocuğum?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çocuğum diyorum, ikiniz de çok gençsiniz. Kaç yaşındasın Aykut?
Siz de gençsiniz, niye öyle diyorsunuz?
Ben de mi gencim ama niye? Kaç yaşındasın?
Ben otuz bir yaşındayım.
otuz bir yaşındaymış Neslihan. Hadi konuş, oturuyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Neslihan Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Siz?
Ben de İstanbulluyum. Hangi semt?
Hı.
Muhit olarak nerede oturuyorsunuz?
Karşıda oturuyorum ben.
Karşıda oturuyorsunuz. Çalışıyor musunuz?
Siz dün izlediniz mi programı?
İzledim, izledim. Yani e, normal standlarda çalışıyor musunuz? Onun dışında bir iş yapıyor musunuz?
Yok hayır, stand hostesliği yapıyorum.
Anladım.
Siz?
Ben tekstilciyim. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Levent'te yaşıyorum. E, ailemden ayrı yaşıyorum, tek yaşıyorum. Yani dün sizi izledim. Hani şöyle söyleyeyim. Hem kendimi size uygun gördüm, hem sizi bana uygun gördüm. Kendi bakış açımdan. E, neye göre bunu yaptığımı da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey var. Hani şu otuz bir yıllık hayatımda hani çok kadın gö- gördüm. Yani hayatıma çok kişi girdi çıktı.
Wow.
Ama ama ee, şöyle bir şey var ki yani dün gerçekten sizin gibisini görmedim. Böyle bir durum var. Ve hani bundan daha öncesinde bana deseler ki işte böyle bir bayan televizyondan karşına çıkacak, asla inanmazdım. Ama bugün yani kanalları zaplarken T V M'de izlediğim bir kanal. Çok güzel programları var. Özellikle Cem Özer'in programını çok izliyorum. Ee, e, bakt, baktığım zaman, baktığım zaman e, şunu gördüm.
Evet. Sağ ol.
Yani sizi gördüm şunu derken e, etkilendim yani gerçekten o kadar.